Merhabalar, bu dersimizde üslü sayılar konusuna devam edeceğiz. Üslü sayılarda sıralamadan bahsedeceğim. Şimdi üslü, üslü sayılarda sıralama yaparken tabanları eşit olan sayılarda tabanı eğer ki birden büyük ise üssü büyük olan sayı daha büyüktür. Eğer taban sıfır ile bir arasında ise üssü büyük olan sayı bu sefer büyük değil küçük olmuş olacak. Şimdi bakalım. Üssün üssü olduğunda ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. iki üzeri altı kere dört yirmi dört olacak. Eşittir iki üzeri üçün karesi diyor. üçün karesi ne demek? dokuz. sekiz dediğim sayının yerine ne yazabilirim? iki üzeri üç. iki üzeri üçün altıncı kuvveti. Yani iki üzeri üssün üstünde çarpacağım on sekiz. Şimdi dikkatlice bakın. Hepsinin tabanı iki. Yani birden büyük. Peki tabanları aynı olduğuna göre o zaman üssü büyük olan daha büyük olacak. En büyük olan hangisi? yirmi dört. Sonra on sekiz, sonra dokuz. Yani x büyüktür, z büyüktür, y olmuş olacak. Ama bizden istediği küçükten büyüğe sıralayın diyor. O zaman ne diyeceğim? Y küçüktür, z küçüktür, x olmuş olacak. Sorumuza bakalım. X, Y, Z sayıları verilmiş. Buna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur diyor. İlki üç bölü dördün sekizinci kuvveti. İkincisine bakıyorum. yirmi yedi ne demek? üçün kübü demek. altmış dört ne demek? dördün kübü demek. Bunun dördüncü kuvveti. Peki bu üç bölü dördün kübü demek. Öyle değil mi? Peki bunun kaçıncı kuvvetiymiş? Dördüncü kuvveti. Üssün üssü olduğunda ne, yap ne yaparız? Çarparız. O zaman üç bölü dördün dört çarpı üçten ne olacak? on iki olacak. Öyle değil mi? Şimdi devam ediyorum. on altı bölü dokuz. on altı neyin karesi? dördün karesi. Öyle değil mi? dördün karesi. dokuz neyin karesi? üçün karesi. Bunun üçüncü kuvveti. Aslında bu dört bölü üçün karesi demek. Bunun üçüncü kuvveti demek. Peki dört bölü üçün üssün üssü olduğunda ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. Şimdi üslere dikkat edin. Üslere dikkat edin. sekizinci kuvveti, on ikinci kuvveti, altıncı kuvveti. Öyle değil mi? Ama bir kısım dört bölü üç, bir kısım üç bölü dört. Peki ben burada ne yapabilirim? Hepsini dört bölü üç veya üç bölü dört şeklinde yazabilirim. Öyle değil mi? Peki şuradaki ifadeyi üç bölü dört değil de dört bölü üç şeklinde yazarsam ne olur? Üzeri artı on iki değil artık. Eksi on iki olacak. Öyle değil mi? Peki burayı dört bölü üç bölü dört değil de dört bölü üç şeklinde yazarsam üssü artı sekiz değil artık ne olacak? Eksi sekiz olmuş olacak. Bakın y görünmüyor orada. Şuraya tekrar yazayım. dört bölü üçün Eksi on ikinci kuvveti. Peki hepsi dört bölü üç oldu parantez içi. dört bölü üç dediğim şey birden büyük. birden büyükse o zaman üssü büyük olan daha büyüktür. Üssü en büyük olan ne? altı. Yani en büyük olan Z olacak. Daha sonra üssü en büyük olan eksi on iki mi? Eksi sekiz mi? Tabii ki de eksi sekiz. O yüzden X büyüktür Y olacak. Şıklara bakalım. En büyük Z, sonra X, sonra Y. Tabii ki cevabımız E seçeneği olmuş olacak. Şimdi geldik bir sonraki sorumuza. bir bölü üç üzeri beş. Alttakine bakalım. bir bölü üçün kübü demek bu. Öyle değil mi? bir bölü yirmi yedi dediğim şey. Bunun üçüncü kuvvetini alırsam ne olur? bir bölü üçün üstün üstünde çarpıyorum. üç çarpı üçten dokuz. bir bölü iki yüz kırk üç dediğim şey neye eşit? bir bölü üçün beşinci kuvveti demek. Öyle değil mi? iki yüz kırk üç dediğim şey. Bir de bunun karesini alacağım. O zaman bir bölü üçün onuncu kuvveti olacak. Üstün üssü olduğunda çarpıyorum. Şimdi sakın gidip şunu demeyin. Hocam üssü on daha büyük dokuzdan daha büyük beşten. Parantezin içine dikkat edin. Taban birden küçük. Yani siz en başta C büyüktür, B büyüktür A derseniz yanılırsınız. Neden? Çünkü taban birden küçük. Peki taban birden küçük ise o zaman ne olacak? En büyük gibi gözüken aslında en küçük olacak. O zaman ne diyeceğim? C küçüktür, B küçüktür, A diyeceğiz. O yüzden cevabımız D seçeneği olmuş olacak. Tekrar diyorum, bir bölü üç dediğim şey sıfır ile bir arasında. Yani birden küçük. birden küçükse üssü küçük olan daha büyük olacak. Yani en büyük A olacak. Daha sonra B, daha sonra C olmuş olacak. Sorumuza bakalım. A B C sayılarını sıralamamızı istiyor. A dediğimiz şey, sayıyı şu şekilde yazarsak üçün karesinin kaçıncı kuvveti? altıncı kuvveti. Aslında burası ne oluyor? dokuzun, üçün karesi dokuz, dokuzun altıncı kuvveti. B dediğimiz şey on ikinin altıncı kuvveti zaten. Amacım üstlerini aynı yapmak. C dediğim sayı ikinin altıncı kuvveti olarak yapmak istiyorum. O zaman burası ne olacak? dört. Neden? Üstün üssü olduğuna çarpılıyor. altı çarpı dörtten yirmi dört. ikinin dördüncü kuvveti ne olacak? on altı. on altı üzeri altı. Şimdi sayılarıma dikkat edin. dokuz üzeri altı, on iki üzeri altı, on altı üzeri altı. Şimdi bunların üstleri aynı olduğuna göre mantıken tabanı büyük olan ne olacak? Daha büyük olacak. Tabanı en büyük olan ne? on altı. Sonra on iki, sonra dokuz. O yüzden cevabımız C büyüktür, B büyüktür, A olmuş olacak. Sorumuza bakalım. Verilen A B C sayılarının hepsinin üstleri eşit. O zaman bizden istediği aslında iki bölü üçü bir bölü dördü ve beş bölü iki arasında bir kıyas yapmamız lazım. Tabanı büyük olan daha büyük olacak. O zaman burada hepsinin paydalarını on ikide eşitlersek bunun pay ve paydasını dört ile çarpıyorum. Bunun pay ve paydasını üç ile çarpıyorum. Bunun pay ve paydasını altı ile çarpıyorum. O zaman bu ne olacak? sekiz bölü on iki. Bu ifade üç bölü on iki. Bu ifade otuz bölü on iki. Biz ne demiştik? Paydaları eşitse payı büyük olan daha büyüktür. O zaman en büyük olan hangisi burada dikkat ederseniz? otuz bölü on iki daha büyük. otuz bölü on iki dediğim şey C idi. üç bölü on iki ve sekiz bölü on iki. Daha sonra büyük olan hangisi? Tabii ki de sekiz bölü on iki. Yani A, daha sonra da B. O zaman cevabımız C büyüktür, A büyüktür, B olan D seçeneği olmuş olacak. Geldim bir sonraki soruma. Yine X, Y, Z, T sayıları vermiş. Bizden bunları sıralamamızı istiyor. Şimdi X dediğim şey yedinin karesinin üçüncü kuvveti. Öyle değil mi? Yani yedi üzeri altı. Y dediğim şey ikinin üçüncü kuvvetinin ikinci kuvveti. Yani iki üzeri altı üstünü soluna çarpıyorum. Z dediğim on iki üzeri altı zaten. Üstleri aynı. T dediğim şey üç üzeri on iki. Peki üç üzeri on ikiyi şöyle yazabilir miyim? üçün karesinin altıncı kuvveti. Öyle değil mi? altı çarpı iki on iki. Amacım bunu dokuz üzeri altı yani üstleri aynı olacak şekilde yazmak. Hepsinin üstleri aynı olduğuna göre artık tabanlara bakacağım. Hepsinin tabanlarına bakacak olursak tabanı büyük olan daha büyük olacak. Tabanı en büyük olan Z. Daha sonra en büyük olan T, sonra X, sonra da Y olmuş olacak. O yüzden cevabımız Z büyüktür, T büyüktür, X büyüktür, Y olmuş olacak. Şimdi üslü eşitsizliklerde neler yapacağız ona bakalım. Eğer ki taban yani A birden büyük ise o zaman üssü büyük olan daha büyüktür. Yani N M'den büyük olacak. Ama taban sıfır ile bir arasında ise o zaman eşitsizlik yön değişecek. Yani A üzeri M küçüktür A üzeri N ise o zaman M küçüktür N demeyeceğiz de M büyüktür N diyeceğiz. Şimdi sorumuza bakacak olursak dört bölü üç üzeri dört x eksi iki. dokuz bölü on altı dediğim şey üç bölü dördün karesi demek. Peki üç bölü dördün karesinin x eksi ikinci kuvvetini alacağım. Öyle değil mi? üç bölü dördün ne olacak? Üstün üstünde çarpacağım. iki x eksi dört olacak. Ama ben bunu üç bölü dört olarak değil de dört bölü üç olarak yazacaksam o zaman üzerini neyle çarpacağım aslında? Eksiyle çarpacağım. Eksi iki x artı dört olmuş olacak. Peki dört bölü üç dediğim ifade birden büyük mü? Birden büyük. O zaman eşitsizlik yön değiştirmeyecek. dört x eksi iki küçüktür. Eksi iki x artı dört olmuş olacak. Bu tarafa attım. Dikkat edin, sol tarafa attım. altı x küçüktür altıdan, x küçüktür birden olacak. O halde benim çözüm kümem ne olacak? Eksi sonsuzdan bire kadar olmuş olacak.
Sorumuza bakalım. Taban yine yedi bölü üç dediğim şey birden büyük. O zaman eşitsizlik yön değiştirmeyecek. Ne diyeceğiz burada? üç x eksi bir küçüktür iki x artı beş. iki x'i sol tarafa atarsam üç x eksi iki x'ten ne kalmış olacak? bir x kalmış olacak. Eksi biri diğer tarafa attım. Artı bir, beş daha altı olacak. X küçüktür altı. Yani ne demek istiyorum? altıdan küçük olacak. Yani eksi sonsuza kadar gidecek. Çözüm kümemiz eksi sonsuzdan altıya kadar olmuş olacak. Yine bir diğer sorum eşitsizliğinin çözüm kümesini istiyor. Şimdi bir tarafta iki bölü beş var. iki bölü beş diye kalsın burası. Şimdi diğer tarafta da beş bölü iki var. Bunu iki bölü beş şeklinde yazarsam üssü eksi bir ile çarpmak demek. Yani eksi x eksi üç olmuş olacak. Peki iki bölü beş dediğim şey nedir? birden küçüktür. Yani sıfır ile bir arasında. O zaman eşitsizlik ne yapacak? Yön değiştirecek. Yani x eksi bir büyüktür demeyeceğim de artık küçüktür diyeceğim. Eksi x eksi üç olacak. beş bölü iki olsaydı eşitsizlik yön değiştirmeyecekti. Yani isterseniz şurayı beş bölü iki olarak yazabilirsiniz. O zaman yukarısını eksi x artı bir şeklinde yazmanız gerekiyor. iki x küçüktür eksi iki oluyor. X küçüktür eksi bir. O zaman ne diyeceğim? Eksi sonsuzdan eksi bire kadar çözüm kümem olmuş olacak. Sorumuza bakalım. Eşitsizliğini sağlayan en küçük x tam sayı değeri aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle şuradaki parantezin içerisini düzenleyelim. Orayı nasıl yazarım ben? yirmi beş bölü yüz şeklinde. Peki yirmi beşe böldüm bir, yirmi beşe böldüm dört. Aslında oradaki ifade nedir? iki üzeri eksi ikidir. O zaman o ifadeyi gördüğüm yere iki üzeri eksi iki yazacağım. iki üzeri eksi ikinin kaçıncı kuvveti? X artı beşinci kuvveti. iki üzeri üç x büyüktür iki üzeri üstün üstünde çarpacağım. Eksi iki x eksi on olacak. Taban birden büyük olduğuna göre yani tabanı iki birden büyük. O zaman eşitsizlik yön değiştirmeyecek. üç x büyüktür eksi iki x eksi on. Eksi iki x'i sol tarafa attım. beş x büyüktür eksi on. Her iki tarafı beşe böldüm. X eksi ikiden büyük olacak. Yani burada x'in alacağı değerler tam sayı olarak düşünürsem ne olur? Eksi bir, sıfır, bir, iki, üç yani pozitif tarafa doğru devam ediyor. Aslında bana çözüm kümesini sorsaydı eksi ikiden sonsuza kadar demiş olacaktık. Tamam mı? Çözüm kümesinde eksi ikiye sonsuzca. Ama bana diyor ki en küçük x tam sayı değeri diyor. Eksi ikiden büyük olduğuna göre en küçük x tam sayı değeri nedir? Eksi birdir. Yani cevabımız E seçeneği olmuş olacak. Bu dersimizle birlikte üslü sayılar konusunu bitirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde köklü sayılar konusunu işleyeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.